Formula 1 yepyeni bir çağa girecek. Yeni motorlar, yeni aerodinami kuralları ve yeni lastikler. F1 baştan oluşturuluyor desek yanlış olmaz. Şimdi F1 2026 kuralları ile ilgili bilmeniz gereken tüm değişiklikleri sizlere anlatacağım. Detaylara geçmeden önce küçük bir ricam olacak. Birçok izleyicimiz maalesef abone değil. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Özellikle beğeni ve yorum konusunda desteğiniz çok önemli. 2026 kuralları sizce F1'e eski heyecanını getirebilecek mi? Şimdiden destekleriniz için teşekkürler. 2026 F1 kurallarında dediğim gibi her şey değişiyor. İlk olarak daha çok merak edeceğinizi düşündüğüm motor kurallarını ve değişikliklerini anlatacağım. Daha sonrasında aerodinami, şasi ve lastiklerle ilgili değişikliklere geçeriz. Şimdi Formula 1 2014 sezonundan bu yana V6 turbo hibrit motorları kullanıyordu ve bu motorlar oldukça karışıktı. Özellikle MGUH ünitesi fazlasıyla maliyetli ve karışık bir parçaydı. Daha öncesinde birçok videoda bahsetmiştim. Audi 2026 videosunda da bu konuyla ilgili birkaç detay vermiştim. Bu parça şöyle bir görev görüyordu. Egzozdan çıkan ısıyla beraber bir enerji geri kazanımı sağlıyordu. Ama motorun tam kalbinde olduğu için oldukça karmaşık bir yapıydı. Honda 2017-18 dönemlerinde, 2016 dönemlerinde çok zorlanmıştı bu parçayla ilgili. Hatta sırf bu parçanın bu kadar maliyetli ve karışık olması nedeniyle Audi ve Volkswagen grubu F1'e bir şart koşmuş oldu. Bu parça kaldırılmazsa Formula 1'e girmiyoruz demişlerdi. Hem maliyetler hem de yeni markalar giriş yapabilsin diye MGUH ünitesi kaldırıldı ve daha basit, maliyeti düşük motorlara geçiş yapıyoruz. Motor mimarisi 1.6 litre V6 turbo olarak devam etse de bazı önemli değişiklikler var. En önemlilerinden birisi %100 sürdürülebilir bir yakıt dönemine geçiş yapıyoruz. Bu aslında bana biraz daha Cars 2 filmini hatırlatıyor, onu da söyleyeyim. Daha çevresel bir F1 amaçlıyorlar. 2030'a kadar net karbon sıfır hedefi var. Bu da tabi dediğim gibi bana Cars 2 filmini fazlasıyla anımsatıyor. 26 motorlarında temel mimari korunsa da elektriksel konuda oldukça önemli değişiklikler var. En önemlisi artık elektriksel güç daha yüksek olacak. Şu anda yani eski motorlarda diyelim %20 elektrik, %80 içten yanmalı güç varken artık %50 elektrik, %50 içten yanmalı güç dengesi olacak. Ve bu da oldukça büyük bir fark oluşturacak hem sürücülerin sürüş tarzında hem de takımların performansı konusunda. MGUH'nin çıkmasıyla oluşacak enerji açığını MGUK yani kinetik enerji kazanımı telafi edecek. MGUK ünitesi frenlemede bir geri kazanım sağlıyor. Önceden 150 beygirlik bir güç üretimi varken bu artık 450 ve 500 beygir civarına çıkacak. Ve tabi bu elektriksel artış da geçiş konusunda F1 dünyasına yeni bir terim kazandırıyor.
DRS'nin gitmesiyle beraber bunun yerine Manual Override modu geliyor. Normalde bunun ismi MOM olacaktı ama değişiklik yapılacakmış karmaşa sebebiyle. F1 ve FIA buna farklı bir isim vermeyi düşünüyor. Şu anda açıklanmadı. Mantık şu şekilde, aslında DRS ile birebir aynı. Arkadaki pilot 1 saniye fark ile öndekini takip ediyorsa bu tuşa bastığında güç ünitesinden daha fazla elektrik gücü kullanabilecek ve bu da tabi geçiş yapma konusunda arkadaki sürücüye yardımcı olacak. Batarya yönetimini yapamayan sürücüler mesela pit çıkışında ya da pit girişinde undercut yapmaya çalışırken daha fazla batarya kullanıp bataryayı doldurma konusunda sıkıntı yaşarken tekrar farkın kapandığını ve aniden geçiş yapıldığını, alakasız yerlerde geçişler olduğunu görebiliriz. Bununla ilgili Fernando Alonso'nun da bir açıklaması vardı sanki, yanlış hatırlamıyorsam. Hatta bataryanın düşmesi sebebiyle düzlüklerde vites düşürmek zorunda kalacaklar. Bunu da Verstappen söylemişti geçtiğimiz aylarda. Artık çok fazla bir önemi var. Formula 1 için yepyeni bir dönem olacağını net şekilde söyleyebiliriz. Geçişler konusunda bataryanın önemi oldukça fazla olacak. Enerji geri kazanımı konusunda da değişiklik var. Kinetik enerjiyi geri kazanan MGUK ünitesinde frenaj konusunda daha fazla enerji toplama, daha fazla enerji elde edebilme durumu var. Aslında 2013 öncesindeki KERS sistemine benzer bir durum olduğunu söyleyebiliriz. MGUH ünitesinin çıkmasıyla bu açığı burası kapatacak. Böyle bir durum var. Bunun yanı sıra yakıt konusunda da artık 70 kiloyla sınırlandırılmış bir tüketim olacak. Performans konusuna baktığımızda, genel güç ünitesi performansına baktığımızda halen daha 1000 beygir civarında olması hedefleniyor. İlk sezonda motor performansları biraz daha düşük olabilir ama bu ilerleyen yıllarda artacaktır. 2014 yılında başladığımız döneme göre motorlar inanılmaz gelişti. Şöyle bir hata yapıldı. 2020 yılında motorlar donduruldu 21 sezonu ile beraber. 2022'de son bir güncelleme yapıldı ama çok büyük bir değişiklik yoktu. Bu nedenle artık daha fazla geliştiğini göremedik ve F1'deki bilinmezlik faktörü ortadan kalktı. Bu yeni kurallarla beraber bunun bitmesini umuyorum. Artık daha güzel, daha böyle bilinmez, sınırları zorlayan F1 motorlarını tekrar görebilmeyi umuyorum. Ben açıkçası şöyle düşünüyorum bu motorlar konusunda. 2014'te geçmiş olduğumuz V6 turbo hibrit motorlar döneminin ötesinde bir teknoloji barındırıyordu. Şu an bana kalırsa geri adım atıyoruz. MGUH ünitesinin çıkmasıyla daha geriye gidiyoruz. Bu tabii ki markaların gelebilmesi için yapılmış bir hamle. Ford mesela bu yüzden F1'e girdi. Audi yine aynı şekilde. Cadillac geliyor. O ilk etapta Ferrari motoruyla yarışacak. Ama tabii motorların basitleştirilmesi çok büyük bir etken oldu. Ford mesela Red Bull'un güç ünitesi departmanıyla işbirliği yaparak yeni döneme girecek. Honda tek başına Aston Martin'le, Ferrari ve Mercedes'i zaten biliyoruz. Renault Formula 1'den çekilmiş oldu motor konusunda üzücü bir şekilde. Performans konusunda 1000 beygir civarında olması bekleniyor yine. Ama en önemli fark ivmelenme konusunda olacak. Çünkü çekiş konusunda bataryanın elektriksel gücün verimi çok önemli olacak. Dediğim gibi bu konuda iyi yönetim yapamayan sürücüler yarışlarda zorlanabilir.
Bunları sezon başında mantık oturuncaya kadar bu durumları görebiliriz. Biraz daha heyecanlı bir dönem olacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelelim aerodinami ve şasi tarafına. Bayağı bir değişiklik var. Artık zemin etkisi tamamen kaldırıldı. Bence 2022 kuralları başarısız oldu. Kağıt üzerinde takımlar yakınlaşmış gibi görünüyor. Bu tamam, bunda bir sıkıntı yok ama pist üzerine baktığımızda işler o kadar da parlak değil. Yarışlar sıralama turlarında bitiyordu ve bilinmezlik faktörü yoktu. Lastikler çok fazla dayanıyordu. Araçlarda zıplama sorunları bazen saçma sapan performans durumları ortaya çıkartıyordu. Yakın takip olayı da yoktu. Şimdi bu kurallar yakın takip olabilsin, kirli hava azalsın diye getirildi. Ama bunları kuralların ilk değiştiği yılda birkaç kez görsek de sonrasında böyle bir durum olmadı. Dolayısıyla benim hiç keyif almadığım bir F1 dönemi oldu. Bittiği için oldukça mutluyum. 2026 kurallarında tabanlar eski döneme döndüğü için 2017 ve 21 dönemine geri dönüyoruz. Artık rake açısının yani eğim açısının önemi artabilir ve jant kapakları da ortadan kaldırılıyor. Hiç güzel bir görüntü ortaya koymuyordu jant kapakları bence. Bu şekilde daha iyi olacak. En önemli noktaya geliyoruz. Aktif aerodinami kullanımı. Artık ön ve arka kanatlar hareketli hale geliyor. Sadece arka kanatta değil ön kanatta da bir DRS göreceğiz diyebiliriz. X mod ve Z mod şeklinde iki farklı mod göreceğiz. Z modunda daha yüksek viraj performansı için araç daha fazla downforce üretecek. X modda ise düzlüklerde daha fazla hız kazanacaksınız. Bu şekilde iki modun olması sürücüler konusunda büyük bir yetenek farkını ortaya çıkartacak. Mesela önceden sıralama turlarında 2011 sezonunda, 2012 sezonunda da vardı. Sürücüler sıralama turlarında istediği her yerde DRS açabiliyordu ve Sebastian Vettel'in virajlara DRS açık şekilde girdiğini görüyorduk. İşte burada fark şu şekilde ortaya çıkacak. Bazı pilotlar bazı virajlarda risk alarak kendi cesaretini ortaya koyarak belki düşük downforce Z moduyla o virajı geçecek, diğeri Z moduyla geçecek. Yani burada gerçekten güzel bir pilotaj farkı ortaya çıkacaktır. Ama böyle aktif bir sistemin olması bence şöyle bir durum olacağını düşündürtüyor. Oldukça fazla gri alan olacak. Yani yeni sezonda bence çok fazla tartışmalar göreceğiz. İşte bu sistem legal ya da illegal şeklinde bu konularda bence daha keyifli günler olacaktır. Ön kanatlara baktığımızda 2007 ve 2008 benzeri ön kanatlar görüyoruz. 100 mm daha dar ve iki aktif elemanlı yapıda bir ön kanat göreceğiz. Tabi bir de bargeboard'la sidepod'lar 2021 ve 2017 dönemine benzeyecek. O kadar karmaşık olmasa da benzer görüneceğini düşünüyorum. İlk başlarda tabi basit oluyorlar. Sonrasında kirli hava etkisinin arttığını görüyoruz mühendislerin sınırları zorlamasıyla. Şasi tarafında değişiklikler var. Daha küçük, daha hafif ve daha atik olması bekleniyor. Boyutlar konusunda şöyle bir değişim var. Aracın genişliği 2000 mm'den 1900 mm'ye düşecek. Uzunluk konusunda da 3400 mm olması planlanıyor. Önceki döneme göre 200 mm daha az. Ağırlık konusunda en önemli değişiklik bence olacak. 30 kilo daha hafif ki gerçekten çok iyi. Önceki dönemde araçlar resmen artık kamyon gibi olmuştu. Yakıt yüküyle beraber sürücüyle birlikte neredeyse 1 tona yakındı. Bu da oldukça sıkıntı. Yani virajlarda, yavaş virajlarda araçlar çok hantal kalıyordu. Bu da izleyiciler açısından bence güzel olmuyordu atak yapabilme konusunda. 2012 ve 13 dönemlerinde öncesinde de çok hafif araçlar görüyorduk ve daha güzeldi bence. Şimdi bu döneme doğru en azından dönmeye çalışıyorlar. Lastikler yine inceliyor ve bu da yol tutuşunun azalması anlamına gelecek. F1 bu hız açığını aktif aerodinami ve batarya kullanımıyla kapatmayı hedefliyor. Ön lastikler 25 mm, arka lastikler de 30 mm daha dar bir planlama söz konusu 2026 döneminde. Buradaki farkı dediğim gibi diğer taraflarda kapatmaya çalışacaklar. Tabi bir de şöyle önemli bir konu var. Benim hoşuma giden kurallardan birisi. Artık araçların %55'i boyalı olmak zorunda. Alpine'in 2024 sezonunda yaptığı gibi ya da Mercedes'in 2023 yılında yaptığı gibi karbon fiber araçla çıkamayacaklar. Bu oldukça güzel çünkü çok saçma görünüyor. Formula 1'in sınırlarını zorlayan teknik bir hamle olsa da güzel göründüğünü düşünmüyorum. O açıdan bence olumlu bir gelişme. Şu ana kadar açıklanan tüm kural değişimleri bu şekilde. Özellikle güç ünitesindeki artık gelişim noktasının tekrar açılması bence güzel olacak. Biraz daha geriye adım atıyoruz teknoloji konusunda bence. Ancak aerodinami ve şasi konusunda 22 dönemine göre daha iyi olmasını bekliyorum. Özellikle araçların hafiflemesi ve daralmasıyla. Siz ne düşünüyorsunuz bu kural dönemiyle ilgili? Yorumlara tahminlerinizi bekliyorum. F1 gelişmelerinden haberdar olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni Twitter ve Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.